Uzak Şehir'in son bölümünde nefesler tutulmuştu. Birkaç haftada bir yaşanan Alya'nın kaçma ya da kaçırılma olayı bu haftada yaşandı. Peki yeni bölümde Alya kaçabilecek mi? Dostlar, yeni Uzak Şehir analizinden selamlar. Alya'nın kaçma mevzusuyla beraber Boran olayının daha ne kadar süreceğini, onunla beraber Zerrin ve Kaya'nın ayrılma mevzusunu, onunla beraber Ecmel'in Boran'ı ne zaman alacağını, tüm bunlarla beraber de Cihan'ın Sadakat'in oğlu olup olmadığını konuşacağız. Güzel analizler var. Uzak Şehir'de Alya kaçmasın, kaçamasın diyenler videoyu beğenerek sayılarını mutlaka göstersinler. Bir de Uzak Şehir analizlerimi kaçırmamak adına abone olmayı unutmuyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Alya'nın kaçış mevzusundan önce Zerrin'le Kaya'dan başlayalım. Dostlar, son bölümü izleyenler bilir. Zerrin bebeği için mecburen Demir'le anlaşmak zorunda. Maalesef ki Kaya bebeği öğrenmeyene kadar Zerrin'in Kaya'dan ayrılacağını söylemek zorundayım. Ne olacak biliyor musunuz? Zerrin bebeği için Kaya'dan ayrılmak isteyecek. O zamana kadar bir şekilde yavaş yavaş Kaya'yı bu fikre inandırmak isteyecek. Zaman geçtikçe Kaya bu fikri aklına soktukça Zerrin bebeğine o kadar yaklaşmış olacak. Ne zaman Zerrin'le Kaya tekrardan birlikte olacaklar biliyor musunuz? Kaya bebeğin yaşadığını öğrenene kadar. Ne zaman ki Kaya bebeğinin yaşadığını bir şekilde öğrenir, işte o zaman bilin ki Kaya ile Zerrin kavuşacak. Kaya'nın öğrendiği vakitten bir süre sonra daha işler sıkıntılı olur. Devamında ise Kaya bebeğine kavuşur. Bu arada bu dediğim senaryo muhtemelen üçüncü sezona kaldı. Bu sezon sonlarına kadar Kaya bebeğini bilmeyecek ya da bilse dahi kavuşamayacak. Bebek ölümü sanmıyorum. Senarist ileriki zamanlarda da bebeği öldürtmez ama kavuşma işi sıkıntı. Yani velhasıl Zerrin bebeği için Kaya'dan ayrılacak. İpek'le Kaya olacak mı sorusunun cevabını da ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Ama bir şey de bilin ki İpek boşuna dizide değil. Mutlaka senaristin düşündüğü bir şeyler var. Hele Kaya ile arasının bozulmaması da bu dediğime işarettir. Geldik Boran olayı daha ne kadar sürecek sorusunun cevabına. Dostlar, o mevzunun bitmesi çok zor. Senaristin Alya'nın gitme mevzusunu bu kadar kıvrandırmasını Boran'a bağlayabilirsiniz. Sırf Boran olayını uzatabilmek adına senarist habire Alya'ya gitgelli yazıyor. Bir bakıyorsunuz rüya görüyorlar, bir bakıyorsunuz Sadakat yeni oyunlar kuruyor falan fistan derken konu hep Alya'nın gitmesine bağlanıyor. Bana soracak olursanız Boran bu sezon sonuna kadar dizide oynamaya devam edecek. Üçüncü sezonu görebileceğini asla ama asla sanmıyorum. Zamanla yapacağım analizlerde bu konuyu elbette güncelleyeceğim. Ama dediğim gibi Boran bu sezon sonuna kadar yüzde ihtimalle yüzde doksan ihtimalle olacak. Adama yazılan senaryo berbat üstü bir şey ama hala dizide oynaması insana garip geliyor.
Geldik Alya gidebilecek mi sorusunun cevabına. Dostlar, Alya gidecek olsa niye sezon ortasında gitsin? O sorunun cevabı açık ve net. Mevzu o değil. Mevzu Alya'nın o tıra binmesi sonucunda neler olacağıdır. Sadakat'in amacı Alya'yı o tıra bindirip yurt dışına kaçak olarak yollamaktır. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Az önce söyledim ya, mevzu hep Alya'nın gitmesine bağlanıyor diye. Dostlar gerçekten bu konu biraz baydı. İlk bölümden kırk sekizinci bölüme kadar habire Alya gidecek mi sorusu kafamızda. Mes- mesela durup düşünüyorum, acaba Alya bir gün gitse, Alya'yı yollayacak olsalar ne konu işleyecekler diye. Valla durup düşününce aklıma herhangi bir şey gelmiyor. Bu konunun üzerinde bu kadar durmaları bana çok saçma geliyor. Nedense dizi ekibi bu mevzuyu sezon sonuna kadar uzatacakmış gibi geliyor bana. Muhtemelen işin aksiyon kısmı diğer sezona ertelendi. Şu anki manzaraya bakınca anlaşılan o. Ama ne olacağını yine ilerleyen videolarda konuşuruz. Peki Ecmel Boran'ı ne zaman alacak? Ecmel durmadan çabalıyor. Ecmel'in Boran'ı ne zaman alacağını sorusu net. Ne zaman ki Boran Alya'yı alamadığına inandı, ha işte o zaman Boran Ecmel'in kucağına kendini atacak. O güne kadar Ecmel'in Boran'ı alabileceğini sanmıyorum. Şu an Boran'ın aklında şu var. Annem her şeyi halleder. Ne zaman ki Boran sadakatten umudu keser, işte o zaman Boran'la Ecmel birleşmesi izlersiniz. Zaten Boran sadakati bırakınca otomatikmen Albora konağından da ayrılıyor. Konaktan ayrılıp Ecmel'in konağın, konağına yerleşecek. Ecmel'le Boran birleştikten sonra Boran artık Ecmel'i Cihan'ın üzerine salmanın peşine düşecek. Şu an Alya'yı alma ümidiyle gözü dönmemiş ya. Ne zaman ki o ümit biter, Ecmel'in yanına gider. İşte o zaman gözü döner. Gözü dönen Boran Cihan'ın canını ister. E canı da kendisi alamaz. Çünkü onda o yürek yok. O canı Ecmel'den isteyecek. Ecmel alabilir mi yoksa alamaz mı? Bu sorunun cevabı sonraki iş. Ama Boran'ın isteği belli. Uzun zamandır ortalıkta bir dedikodu dolaşıyor. Cihan Sadakat'in oğlu değil tarzında tonlarca paylaşım görüyoruz. Bu paylaşımları şuna bağlıyorum. Sadakat Cihan'dan ziyade Boran'ı tutuyor ya. İzleyici de Cihan'ın Sadakat'in oğlu olmadığını düşünüyor. Dostlar öyle bir durum yok. Cihan Albora, Sadakat Albora'nın oğludur. Sadakat Boran'ı doğurduktan sonra gidip de Cihan'ı kimseden evlatlık almaz. Bu sosyal medya akımı değil. Çocuğu çöpten bulup eve getiresin. Sosyal medyada oluyor ya, bebeklerini alıp çöp kutusunun yanına koyup video çekiyorlar. Güya büyüyünce çocuğa seni çöpten bulduk <laughs> şakası yapmak için. Bu da oldu sana bu mevzu. Sadakat kendi evladı varken evlatlık neden alsın? Bu tür söylentilerin çıkmasının nedeni de belli. Sadakat Cihan'dan çok Boran'ı tuttuğu için izleyici öyle bir neden ortaya atıyor. Nedeni o değil dostlar. Sadakat'in Boran'ı korumasındaki neden Boran'ın Ecmel'e gidebilme ihtimalinden dolayıdır. Cihan tarafı öyle değil. Cihan ne yapacak? Sadakat'e kızınca çok çok Sadakat'ten ayrılacak, konuşmayacak falan ama Ecmel gibi bir yılanın yanına gitmeyecek. İşte Sadakat de Boran'ın gitmemesi için çabalıyor. Tüm çabası ondan.
Evet, geldik önemli bir konuyu daha aydınlatmaya. Dizi nereye gidiyor? Dostlar, bu konuyu uzun zamandır konuşuyorum. Analizlerin bir kısmında ara ara bahsediyorum. Dizi nereye gidiyor sorusu maalesef ki kötü bir soru. Çünkü dizi iyiye gitmiyor. Habire sarbaşa yapılıyor. Niye? Çünkü Alya mevzusu habire başa sarıyor. Zerrin'le Kaya, Zerrin'le Demir mevzusu habire başa sarıyor. Nare ile Şahin'in sahneleri boş geliyor artık. Sadakat desen hep aynı amaç üzerinden devam ediyor. Ecmel desen tek amacı Boran olmuş. Anlayacağınız elle tutulur bir şey yok. O bakıma da dizi iyiye gitmiyor. Boran'ın düşman konularının açılması lazım. Cihan'ın Mardin'deki gücü daha, daha net gösterilmeli. Yaptığı iş gösterilmeli. Ecmel'in kara işleri gösterilmeli. Demir'le babasının arka planda yaptığı işler gösterilmeli. Dizi ekibi oturup düşünse ortaya tonlarca malzeme çıkarabilir. Ama nedense bir Boran'dır bir Alya'dır tutturmuş gidiyorlar ve maalesef ki dizi artık heyecan vermiyor. Ama reytingler öyle değil. Anlamadığım da odur. Sonuçlara bakıyorsun hep aynı. Ekranda şu an sonuçları görüyorsunuz dostlar ama hep aynı. Bu lafı söylüyorum diye yanlış anlamayın. Dizinin şu an bitmesini asla istemiyorum. Ama ellerinde malzeme varken gidip habire bazı konuları sarbaşa yapmaları artık izleyiciyi sıkıyor. Hele benim gibi düşünen izleyiciyi çok sıkıyor. Umarım bu gidişat tersine döner. Yoksa reytinglerde büyük bir düşüş yaşadılar mı izleyici artık o ekranı açmaz. Benden söylemesi, bu arada tüm söylediklerim dizinin hayrı içindir. Bilginiz olsun. Evet dostlar, analizler nasıl gidiyor? Sizin yorumlarınız benim için çok çok değerli. Herkesin bir yorumunu bir de paylaşımını alırım. Videomun linkini dostlarınıza atın. WhatsApp gruplarına, Instagram gruplarına atın. Hepinizi seviyorum. Yeni yeni videolarda daha güçlü ve daha sağlıklı bir şekilde görüşmek dileğiyle. Hadi eyvallah.